9 Eylül Üniversitesi tarafından yakın zamanda açılan, Türkiye'de ilk ve tek olan Bayrak Bilim ve Türk Bayrakları Müzesi'nden merhaba. İstiklal Marşımızın kabulünün 100. yılında Mehmet Akif Ersoy'u ve İstiklal Marşı'nı böyle tarihi ve güzel bir mekanda anlatmanın büyük bir mutluluğunu yaşıyorum. Evet, 100 yıl. 100 yıl önce bugünlerde Mehmet Akif Ersoy tarafından güftelenen İstiklal Marşımız 12 Mart 1921 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmiş ve o günden bugüne kadar Türk milletinin bütün hassasiyetlerini, bütün acılarını, bütün zaferlerini içinde barındırarak bugünlere gelmişti. Biraz Mehmet Akif Ersoy'dan bahsedelim. Mehmet Akif Ersoy 1873 yılında İstanbul'un Fatih semtinde dünyaya geldi. Kendisi öğrenimini İstanbul'da tamamladıktan sonra Baytar Mektebi'ni birincilikle bitirdi. Onun düşünce dünyasında o neslin içinde yaşamış olduğu Osmanlı'nın yıkılışı vardı. Çünkü Osmanlı yıkılmakta, o nesil, Mehmet Akif Ersoy nesli bu yıkılışa bir dur demenin, bir çözüm aramanın yollarına bakıyorlardı. Mehmet Akif Ersoy'un düşüncesinde İslam birlikteliği sağlandığı takdirde Osmanlı Devleti'nin yıkılışının duracağı ve eski parlak günlere gidileceği düşüncesi vardı. Öte yandan aynı zamanda aynı günlerde kader ve kötü günler, Balkan Harbi, ardından Birinci Dünya Savaşı kendini göstermişti. Biz Mehmet Akif Ersoy'un kendi düşüncesini, entelektüel bilgi birikimini kitlelerle paylaşmak için Sırat-ı Müstakim ve ardından isim olarak Sebilü Reşat dergilerini çıkardığını görüyoruz. Aynı zamanda önemli milli şair olan Mehmet Akif Ersoy'un kaleme aldığı şiirlerini Safahat adı altında bir kitap serisinde kitaplaştırdığını da bilmekteyiz. Tabii Mehmet Akif Ersoy yazarlığı, düşünürlüğü yanında gerektiği zaman vatan uğruna Birinci Dünya Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı'nda da bizzat görev aldı. Birinci Dünya Savaşı günlerinde bizzat İttihat Terakki yönetimi tarafından İngilizlerle işbirliği yaparak Osmanlı Devleti'ne karşı isyan eden Arap kabileleri en azından Osmanlı Devleti yanında tekrar savaşa dahil edebilmek için bizzat Orta Doğu'ya gitti. Orada propaganda faaliyetlerinde bulundu. Ve Birinci Dünya Savaşı bittiğinde kendisi de Kurtuluş Savaşı'na ve Kurtuluş Savaşı'nda halkı tekrar işgale karşı direnişe davet etti. Ama Birinci Dünya Savaşı dendiği zaman, Mehmet Akif Ersoy dendiği zaman ilk aklımıza gelen Çanakkale şehitlerine yazmış olduğu şiir gelir. Çanakkale şehitlerine, şu Boğaz Harbi nedir, var mı dünyada eşi?
En kesif orduların yükleniyor dördü beşi, tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi, Asım'ın nesli diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. 100 yıl önce bugünlerde Anadolu işgalin ızdırabını yaşamıştı. 15 Mayıs 1919 günü Yunan kuvvetleri İzmir'e ayak basmış. Sadece o gün 2000'in üzerinde Müslüman Türk katledilmişti. Yunan işgali sadece İzmir'le kalmamış, bütün Batı Anadolu'ya yayılmıştı. İşte o ızdıraplı günlerde Mehmet Akif Ersoy, Balıkesir ve çevresinde halkı işgale ve işgalcilere karşı örgütlemeye çalışmış, halkı aydınlatmıştı. 16 Mart 1920 günü İstanbul'un da İtilaf Devletleri tarafından işgali sonrası Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev almak üzere Mehmet Akif Ersoy da Anadolu'ya geçmişti. Burdur Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev alan Mehmet Akif Ersoy, o günlerde Anadolu'da ortaya çıkan iç isyanların bastırılması konusunda da faaliyetlerde bulunmuştu. Mehmet Akif Ersoy, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oluşturulan irşat heyetlerinde bizzat görev aldı. İrşat heyetleri halkı milli mücadeleye desteklemek, halkı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arkasında saf tutmak üzere oluşturulmuş heyetlerdi. Bu göreviyle Mehmet Akif Ersoy önce Konya'ya, ardından Kastamonu yöresine gitti ve orada faaliyetlerde bulundu. İstiklal Marşımızın hikayesinden bahsedelim. Milli mücadelenin en zor günlerinde Yunan ordusunun Batı cephesinde Türk ordusunu savunmada mahkum ettiği ve Türk ordusunun büyük zorluklar içerisinde Yunan ordusuna karşı direndiği o günlerde İstiklal Marşı ile ilgili olarak Batı Cephesi Komutanı İsmet İnönü'den meclise bir marş yazılması ve bu marşın Türk askerini ve Türk milletinin hislerine tercüman olması istenmişti. Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa'dan gelen bu talep sonrası Maarif Vekaletine, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na marş konusunda bir yarışma düzenlenmesi konusunda talimat verdi. Ve Ekim 1920 yılının son günlerinde marş için yarışma düzenlendi ve yarışmaya 700'ün üzerinde şiir katıldı. Yarışmayı kazanacak olan şiire 500 liralık ödül verilecekti. İşte burada Mehmet Akif Ersoy Böyle bir şiiri yazmak için Türk halkının arzularını, isteklerini, vatan sevgisini ortaya koyacak böyle bir şiire bir para ödülü verilmesine karşıydı. O nedenle bu yarışmada yer almadı. Dönemin Maarif Vekili Hamdullah Suphi Tanrıöver, Mehmet Akif Ersoy'un yaşamış olduğu bu kaygılara hak veriyordu. Israrlı bir şekilde vatan şairi, milli şairimizden bir şiir yazmasını ve Türk halkının istek ve arzularını ortaya koymasını istemişti. Maarif Vekili Hamdullah Suphi Tanrıöver'in büyük ısrarları karşısında Mehmet Akif Ersoy para ödülünü bir kuruma bağışlamak şartıyla şiirini kaleme aldı. Ankara'da konakladığı Taceddin Dergahı'nda uzun saatler çalışarak o günün ızdıraplarını, o günün felaketlerini ve Türk milletinin bağımsızlık ve vatan aşkını ortaya koyan 10 kıtadan ve 41 mısradan oluşan İstiklal Marşı'nı kaleme aldı. İstiklal Marşı Şubat 1921 tarihinde ilk kez Hakimiyeti Milliye Gazetesi ve Sebilür Reşat dergisinde yayınlandı. Aynı zamanda askerin, Türk askerinin bu marşa, bu şiire karşı sevgisini görmesi açısından şiir cepheye gönderildi. Cephede de çok beğenildi. Ardından Hamdullah Suphi Tanrıöver 1 Mart 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını okudu. Meclis milletvekilleri İstiklal Marşı'nı ayakta alkışladı. Çok beğenilmişti ve marşın en kısa sürede kabulü isteniyordu. 12 Mart 1921 günü İstiklal Marşı Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine geldi. Milletvekilleri çok büyük bir heyecanla İstiklal Marşı'nın bir an önce kabulünü istiyorlardı. O anlarda Mehmet Akif Ersoy, Burdur Milletvekili olarak meclis sıralarında büyük bir mahcubiyetle kendi yazmış olduğu şiirini dinliyordu. Hamdullah Suphi Tanrıöver, Maarif Vekili tekrar kürsüye çıktı ve büyük alkışlar ve büyük bir coşku içerisinde İstiklal Marşımızın 10 kıtasını tekrar okudu ve İstiklal Marşı o gün milli marş olarak kabul edildi. Ve İstiklal Marşı'nın milli marş olarak okunduğu o günde bütün milletvekilleri hep bir ağızdan ayakta İstiklal Marşı'nı çok büyük bir coşkuyla okudular. İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulünden sonra Maarif Vekaleti marşın bestelenmesi için bir yarışma düzenledi. Yarışmaya 24 eser katıldı. Fakat hiçbir eser istenileni vermedi. 1930 yılına kadar çeşitli besteler altında İstiklal Marşı okundu.
1930 yılında Cumhurbaşkanlığı Orkestrası Şefi Osman Zeki Üngör'ün bestesi İstiklal Marşı'nın bestesi olarak kabul edildi ve o günden bugüne kadar milletimiz her yerde her zaman büyük coşkuyla İstiklal Marşımızı okumakta, o günleri yad etmekte ve geleceğe umutla bakmaktadır. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı için ortaya konulan para ödülünü o günlerde dul kadınlar ve fakir çocuklar için hayırlarda bulunan Darül Mesai isimli kuruma bağışlamıştı. Milli mücadeleden sonra Mehmet Akif Ersoy bir süre Mısır'da kaldı. Mısır Üniversitesi'nde edebiyat hocalığı yaptı. Ara ara Anadolu'ya geldi. 1936 yılında ülkesine geri dönen Mehmet Akif Ersoy, o günlerde hasta yatağında en yakın dostları kendisine acaba İstiklal Marşı bir daha yazılabilir mi diye sorduklarında Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyecekti. 27 Aralık 1936 tarihinde vefat eden Mehmet Akif Ersoy, İstanbul'da Edirne Kapı'daki şehitlikte defnedildi. Türk bağımsızlığını, Türk milletinin vatan sevgisini apaçık ortaya koyan İstiklal Marşımızın elbette 10 kıtası ve 41 mısrası ayrı ayrı özeldir. Ama biz burada iki kıtasına yer vermek istiyoruz. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.